Arkadaşlar, Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş istifa etti. Dünkü Lugano yenilgisinden sonra taraftarın yönetim istifa çağrılarını bugün Şenol Güneş kulak asarak istifasını gerçekleştirdi. Önümüzdeki maçlarda teknik direktör olarak Burak Yılmaz sahada olacak. Şenol Güneş'in herhangi bir açıklaması söz konusu değil. Fakat yetmiş bir yaşındaki Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş bugün tesislere gelmedi ve idmanlara katılmadı. Bir telefonla istifa ettiğini Ahmet Nur Çebi'ye bildirdi. Ve daha sonrasında İstanbul'daki evine dönerek takımdan ayrılacağını gazetelere bildirdi. Şenol Güneş'in yerine önümüzdeki günlerde kim geçer? Yoksa Burak, Burak Yılmaz teknik direktörlüğü aday mı? Hepimiz izleyip göreceğiz.